Aygaz Otogaz.
İstanbul Beyoğlu'nda Melekler Kahvesi'ndeyiz. Aygaz'ın son reklam kampanyasının çılgın kahramanı Bülent Polat bizimle birlikte. Kendisi reklam filminde LPG'li bir arazi aracıyla zorlu bir parkurda yol aldı. Öncelikle şunu soralım Bülent Bey, daha önce LPG'li araç kullanmış mıydınız?
Daha önce kullanmadım. Sette kullanma fırsatı oldu. Çekim yaptığımız aracı kullandım. Ondan önce hiç bir fikrim yoktu.
Bize aracın performansı hakkında neler söyleyebilirsiniz peki?
Zaten reklamda da gördünüz, zorlu bir kulvardı. İki ayrı mekanda çekildi. Yani çekim boyunca araç bize herhangi bir sıkıntı çıkarmadı. O dar yollarda falan keyifle, çünkü çekimler sırasında gördüm. Sonrasında kullandım, gayet de hani açıkçası yani performans olarak gerçekten bir sıkıntı görmedim.
Türkiye'de her 10.000 ek araçtan 4'ü LPG ile çalışıyor. Reklam filminde oynamadan önce siz LPG'nin bu kadar yaygın kullanım oranı olduğunu biliyor muydunuz acaba?
Bu konuda bir reklam filmi teklifi gelince biraz araştırdım. LPG üzerine birazcık okudum. Aygaz markası hem LPG reklamı kabul etmemde büyük etkendi. Sonrasında ben de şöyle bir üzerine baktım. Çevre dostu, ekonomik ki hani benzinin bu kadar pahalı olduğu bir dönemde hani LPG kullanımı, çevre dostu olması ve yaygın kullanım ağı olması, insanların bunu tüketiyor olması tamamen reklam filminden sonra benim üzerine düşünmem, biraz okumam üzerine bilgi edindim yani.
Karakterimiz Ali, performans beklentisi çok yüksek bir karakterdi. Siz de otomobil kullanırken performansın yüksek olmasına dikkat ediyor musunuz?
Ali'nin durumu biraz daha farklı. Ama tabii ki ben de araç kullanırken şehir içinde performans beklentim oluyor. Ali kadar olmasa da hani o kadar yüksekliğe çıkmıyoruz İstanbul'da.
Ali'den bahsetmişken şunu da sorabiliriz aslında. Biz sizi hep komik karakterlerde görmeye alıştık. Genelde hangi tür rolleri tercih ediyorsunuz?
Açıkçası komedi ve şu anda hani gördüğünüz gibi saçım sakalım da değişti. Şu anda bir dramanın içindeyim. Gerçek anlamda bir drama yapıyorum. Yani melodrama değil, bildiğiniz sert bir drama yapıyorum. Ya ben oyunculuk meselesine birazcık böyle iyi hikaye, benim yaratıcılığımı böyle manipüle edecek bir rol bulduğum zaman onu çok ayırmıyorum. Kendimi de oyuncu olarak öyle yetiştirmedim. Mesela Ali'yi oynarken çok keyif aldım. Zaten bu da belli oluyor. Çünkü burada belirleyen birazcık yönetmen benim için aslında. Kendi yönetmenimi bulduğum zaman ortaya çok şık şeyler çıkabiliyor. Çok yaratıcı şeyler çıkıyor. Orada da drama yapmışım, komedi yapmışım. Çok şey olmuyor. Çünkü ben zaten her halükarda çok eğleniyorum.
Yani drama yaptığımda da kamera arkasında çok eğleniyorum. Komedi yaptığımda da eğleniyorum. Aradaki fark, biri izlerken seyirci de eğlenmiş oluyor benimle beraber, drama yaptığımda da o eğlenmenin, yani kameranın arkasında nasıl eğlendiğimi görmüyor. O dramatik tarafı görmüş oluyor. Oysa ben inanın aynı lezzeti alıyorum ve yine çok gülüyoruz sette ki bu işte de çok güldük, eğlendik yani.
Bülent Bey, temposu yüksek, hareketli, eğlenceli bir reklam filmi izledik. İşin kamera arkası da bu kadar eğlenceli miydi?
Reklam filmi gerçekten benim için yepyeni bir deneyim oldu. Çok eğlendim. İyi bir ekip, ajansından yönetmenine, oyuncu kadrosuna kadar gerçekten eğlendim. Kamera arkası çok çok daha eğlenceli oldu. Zaten manzara inanılmaz. Bir de doğaçlama çektik. Bu da oyuncuya çok ciddi bir alan bırakıyor. Oyuncu seçmelerinde eğlenmeye başlamıştık. Sette de yaratıcı bir ekiple çalışınca güzel şeyler üretiyorsunuz. Yani Aygaz temsilcilerinden tutun da işte reklam ajansına, yönetmenine kadar tüm ekip, bir defa o inanılmaz bir emek var işin içinde. Yani izlediğimiz 55 saniye ya da 2 dakikalık bir reklam filmi ama inanın biz 3-4 gün ciddi bir emek harcadık. Kafa patlattık. Ne yapabiliriz? Ortak bir akıl oluşturduk. Ama zaten Aygaz reklamlarında böyle mizahi bir taraf var. Ben onu da seviyorum. İzlerken de çok keyif aldığım bir reklam filmi oldu. Aslında biraz da film tadı bile var yani böyle içinde. Açıkçası hani ben çok mutluyum. Hem Aygaz'da çalıştığım için mutluyum, hem öyle bir ekiple tanıştığım için, hem yönetmenimizle bu projede çalıştığımız için çok mutluyum.
Filmin çekildiği mekanlar da gerçekten çok etkileyiciydi.
Şimdi çok büyük bir tesadüf oldu. Ben yani benim tatil yaptığım yer Adrasan. Yani hayatımın son 10 yılı Adrasan'da tatil yaparak geçti. Çok sevdiğim bir koy. Reklamın orada çekileceğini bilmiyordum ben. Parça parça insanlar izliyor ama işte Adrasan, Fethiye, içler başka, dışlar başka filan böyle sinemacıların o kullandığı büyülü şeyler. Adrasan'da olması biraz benim için önemli bir yer Adrasan. Açıkçası doğası muhteşem. Tekrar Adrasan'da çalışmak tatile gittiğim yerdi. Güzel oldu eski arkadaşları, dostları görmem. O anlamda çok mutluydum yani Adrasan'da çekim. Ama sonra Fethiye'ye geçtik. Ben ilk defa hayatımda Fethiye'nin bu şeyini, o Baba Dağı'na çıktım. Ya açıkçası benim için yani tatil gibi oldu ve arada da eğlendik ve film ettik bunu. Yani hem iş hem tatil. Zaten akabinde sonra ben tekrar gittim.
O zaman bir de şuna değinebiliriz. Dünya doğal yaşamın yok olması tehdidiyle karşı karşıya. Küresel ısınmanın etkileri gün geçtikçe dünyayı daha çok etkiliyor. LPG ise tam da bu soruna dikkat çekiyor ve çözüm için hepimize bir alternatif sunuyor. Geleceğin yakıtı olarak gösteriliyor LPG. Siz bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Açıkçası hani eğer çevreye LPG daha faydalıysa neden kullanmayalım? Yani bunun artı bir de ekonomik. Ben anlamıyorum. Yani bundan daha farklı düşünmeyi anlamıyorum. Yani bir defa kesenize bunun faydası var. En önemlisi çevreye faydası var. Yani yarın içecek suyumuz kalmadığında benzini mi içeceğiz yani? Dolayısıyla da böyle bir fark varsa herkesin bu konuda duyarlı olması gerekiyor. Dediğim gibi insanlar bazen çevre konusunda çok duyarlı olamayabiliyor. Daha başka öncelikleri oluyor. Ama LPG şey özelliği sunuyor size, ekonomik. İlk başladığı dönemi ben hatırlıyorum. Araçlar ilk taksilerde vardı bu. Şimdi gittikçe yaygınlaştı. En önemlisi de yaygın istasyon ağı oluştu. Yani ben benzin istasyonu kadar LPG istasyonu görüyorum, Mogaz görüyorum, Aygaz'ın dolum tesislerini görüyorum. Yani dolayısıyla bu kadar yaygınken, bu kadar çevre dostuyken neden LPG olmasın? Yani dünyaya en azından hani bu kadarcık çevreye bir faydamız olabilir.
Otogazla.com ekibi olarak bize zaman ayırdığınız için gerçekten çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Aygaz Otogaz.